Çoğunluğu haberleri hep görüyoruz. Üzücü olaylarla noktalanıyordu. Ancak İzmir'in Torbalı ilçesinde bugün bu şans eseri tespit edildi. Göçmenler 3 konteyner dolusu yaklaşık 100 göçmen burada tespit edildi ve jandarma ekipleri hemen olaya müdahale etti. Şu anda gördüğünüz gibi teker teker indiriliyorlar. Cumartesi günü bu 3 konteyner İzmir'e buraya getirildi. İçi bisküvi doluydu. İtalya'ya gönderilecekti. Öyle yazıyordu. Ancak dün akşam göçmen kaçakçıları geldi ve bu konteynerların yarısını boşalttı. İçine göçmenleri doldurdular. Sabah nakliye için gelen firma yetkilileri bu konteynerları kaldırdıklarında şans eseri bu göçmenler fark edildi ve olaya el konuldu. Şu anda teker teker indiriliyor. Öğrenebildiğimiz kadarıyla şu an olay çok sıcak daha. 100'e yakın kişi olduğu tahmin ediliyor.
Alişan.
Ve Suriye, Irak, Afganistan uyruklu olduğu tespit belirlendi.
Komutanım şu şeyi biraz aşağı indirebilir misin şeyi?
İçeriden Türkçe bilenlere sorular soruldu nereli olduklarına dair bu bilgiler geldi. Bisküvi kolileriyle yüklemişlerdi bu göçmenleri ve buradan da bugün İtalya'ya doğru yola çıkan bu konteynerlar fark edilmişler ve bekle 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 indirmeyin.
Komutanım şunu bastırabilir misin biraz?
İtalya'ya doğru yola çıkacaklardı. Hemen sol tarafıma doğru dönecek olursak oradan indirişler devam ediyor. Bu konteynerlarda hala inceleme devam ediyor. Gördüğünüz gibi ışıklar var. Arka taraf karanlık ve arka tarafta göçmenler var. Gördüğünüz gibi şu anda jandarma olaya el koydu. Bu teker teker otobüslere dolduruluyor ve geri gönderme merkezine götürülecekler.
Davut biraz geri çıksana.
Tabii önce sağlık kontrolleri yapılacak ve ardından geri gönderme merkezlerine götürülecekler. 100'e yakın göçmen burada içinde.